Evet, Aydemir Emlak YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Sezgin Kocabozacı. Yine farklı bir konseptle bugün ekranların karşısındayız. Bu sefer sizlere ev satmıyoruz, tarla satmıyoruz, arsa satmıyoruz. Bugün sizlere günübirlik tesis alanı satmak için geldik. Burada bir değil, iki değil, üç değil, tam beş tane günübirlik tesis alanımız var. Restoran yapabileceğiniz, kafeterya yapabileceğimiz ya da günübirlik konaklamalar için kullanıma açabileceğiniz, işletme kurabileceğiniz bir tesis alanı var burada. Altay Denizkent bölgesindeyiz. Denizkent'in en hareketli olduğu yerlerden bir tanesi. Ortalama metrekareler bin yüz bin yüz elli metrekare. beş tane ayrı tapu var. beş tane ayrı müstakil tapu var. İstediğinizden bir tanesini alabilir. Burada hem denize nazır, denize sıfır, müstakil bir hayat yaşayıp hem de burada günübirlik bir tesis alanı oluşturma şansına sahip olacaksınız. Hemen tesis alanlarımızı gösterelim. Denize sıfır. O yüzden deniz kenarından çekime başladık. Denize sıfır. İleride altmış altı kafe var. Denizkent altmış altı kafe var. O kafede yaklaşık iki yüz metre kadar bir mesafede. Yine burası da Rüya Kent villalarının olduğu yerin tam önü. Yani Denizkent'in tam merkezi olarak adlandırabileceğimiz bir yer. Burası yürüyüş yolu. Burada her sabah, her akşamüstü insanlar burada sporlarını yaptıkları, yürüyüş yaptıkları çok güzel, dümdüz denize nazır bir yer. Bol oksijeni olan bir nokta. Şimdi buradaki tesis alanlarından biraz bahsedelim. Dediğim gibi beş tane tesis alanı var. Her biri bin yüzer metrekare, bin yüz ellişer metrekare, neredeyse beş ayrı tapu. İstediğinizi alabilirsiniz. Yani burada toplamda beş bin beş yüz altı bin dönüme yakın, altı dönüme yakın bir yerimiz var burada. Dediğim gibi villaların önünde e, Denizkent'in en güzide, en güzel yerlerinden bir tanesi. Hemen arka tarafta bakın görüyorsunuz zaten bir araç geçti orada. Çanakkale Bursa otoyolu. Çanakkale Bursa otoyoluna yüz metre mesafede. Hemen otoyoldan buraya çok rahat giriş yapabileceksiniz aracınızla ya da buradaki tesis alanının hemen arkasında bulunan evlerde çok sayıda kalan misafirler var, vatandaşlar var. Onlardan e, burada da çok güzel fikirler alabilirsiniz. Burada çok güzel balık restoranları, et restoranları yapabilirsiniz. Deniz kenarında çok güzel e, günübirlik kamp alanları burada tasarlayabilirsiniz. Bungalov evler, çadırlar burada çok e, gerçekten hayal gücünüze kalmış birçok işletmeyi burada yapabileceksiniz. Az bir yer değil, beş bin beş yüz metrekare bir yer. Size geri kalan yerleri araçla giderek göstermek istiyorum. Hepsini tek tek göstermek istiyorum. Ayrı ayrı tanıtım yapmak istemedim. Beşini birden tanıtacağım sizlere. Hangisi uygunsa onu alabilirsiniz. Diğer evleri de görmeniz açısından araçla gideceğim. Evet, şimdi Denizkent altmış altı evlerdeyiz. Yani burası da size az önce tanıtmış olduğum günübirlik kamping alanında iki yüz metre mesafede dediğim yer. Bakın burası altmış altı Cafe Beach.
Yani bunun gibi bir e, deniz kumsala e, nazır, kumsalın yanında bir kafeterya, bir restoran oluşturma şansına sahipsiniz. Günübirlik tesis alanı. Ben yatırım yapmak istiyorum. Ben işletme yapmak istiyorum. Ben hem gelir kazanıp hem çalışıp günün tüm saatini verimli bir şekilde geçirip çalışmak istiyorum da diyenler için gerçekten kaçırılmayacak bir fırsat. Denizkent bölgesi gerçekten hareketli bir bölge, güzel bir bölge. Buradan çok sayıda ev satıyoruz, arsa satıyoruz. Şimdi de böyle elimize günübirlik tesis alanı denk geldi. beş tane birer dönümden oluşan, onları size net bir şekilde göstermek istiyorum. Bakın burası gördüğünüz gibi tatil sitesi gibi evlerin olduğu yer. Burada işte bu şekilde çok güzel kafeteryalar var ve bölgede bu kafeteryadan bir iki tane var. Yani bölgenin gerçekten güzel bir kafeterya, güzel bir yatırıma ihtiyacı var. Kalabalık bir nüfus var. Biga buraya on beş dakika mesafede, Bandırma yirmi dakika mesafede, Gönen yirmi dakika mesafede ve bu insanlar gidecek yer arıyorlar kendilerine. Böyle günübirlik bir tesisim olsun, hafta sonlarımı geleyim değerlendireyim, sabah kahvaltısını yapayım, denize nazır, tertemiz oksijende burada bir yemek yiyeyim diyecek insanlar var. Gerçekten bu bölgede yaşıyorum. Ben de bu bölgede oturuyorum. Denizkent'te bizim de evimiz var. Babam yaz kış burada kalıyor. Denizkent her geçen gün çok da daha gelişiyor. Çok da daha burada yatırımlar artıyor. Zaten siz de çevredeki evlerden göreceksiniz. Havadan drone görüntüleri de vereceğiz. Oralardan da siz de göreceksiniz. Tesis alanını komple size bir gezdirmek istedim. Yani araca binip araçta az bir yer değil, beş bin beş yüz metrekare bir yer. Videoyu çok e, uzun tutmak istemiyorum. O yüzden size araçla gezdirmek istedim. Her biri dediğim gibi birer birer dönümün üzerinde bin yüz elli metrekare kadar bir yer her biri ve otopark alanı da var. Yani belediye tarafından ayrılmış otopark alanı da var. Burası otopark alanı olarak geçen kısım. Bakın burada e, tüm günübirlik tesise gelen araçların otopark yapabilmesi için burada bir alan da var. Bakın Erguvan sitesi. Burada siteler bitmiyor. Burada her yer ev, burada her yer site, havuzlu siteler de var. Bu alanlarımızdan bir tanesi. Bakın burada görmüş olduğunuz alan. Bunlardan tam beş tane var. Burası bin yüz metrekare olan yer. Bu beş taneden bir tanesini alıp burada çok güzel bir günübirlik tesis alanı kurabilirsiniz. beşini de birden alıp daha detaylı bir tesis alanı yapabilirsiniz. Bölgeye hükmedersiniz. Yani bu bölge gerçekten geleceği olan bir bölge. Demiryolu tren projeleri bu bölgede, yeni yapılacak oteller bu bölgede, diyaliz merkezleri bu bölgede. Gerçekten oksijen ölçümü yapıldı burada. Çok temiz bir havası olduğu, yani burada yapılan ölçümler neticesinde kanıtlandı. beş tane arsayı size bu şekilde gezdirdim. Tekrar araçtan iniyorum. İlk tanıtıma başladığım yer burası.
Buradan ileri doğru dediğim gibi altmış altı kafeye doğru Denizkent Altay, Altay Denizkent altmış altı evlere doğru giden bir yer burası. Bakın hemen Karatan sitesi. Hani biz siz gelirsiniz, siz bizi aradığınızda biz size her zaman yardımcı oluruz. Geliriz, getiririz, gezdiririz, gösteririz. Tüm hiçbir şekilde problem yok. Ama siz de geçerken uğramak isterseniz Karatan sitesi, Karatan sitesinin hemen sol çaprazındaki yerden başlıyor. beş ayrı parselden oluşan bin yüz ellişer metrekare harika konumda denize sıfır bir işletme kurabileceğiniz yer. Artık arada başka bir şey yok. Sizin alacağınız tesis ve deniz var. Yani aranızda başka bir işletmenin kurulma şansı da yok. Burada gerçekten güzel değerlendirilebilecek bir potansiyel var. Ada ve parsel bilgilerini sizlere paylaşacağız. Beşini birden tek tek işaretleyip beş yerinde ada parsel bilgilerini paylaşacağız. Beşini birden alabilirsiniz. Bir tanesini alabilirsiniz. Üç tanesini alabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir durum. Aydemir Emlak, ben Sezgin Kocabozacı. Bizlere ulaşabileceğiniz irtibat telefonları daha fazla sekmesinde de yazıyor. Daha detaylı bilgi almak istiyorsanız, bizlerle beraber gelip bu arazimizi görmek istiyorsanız bizleri dilediğiniz zaman arayabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın efendim.